Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Guinevere, Guinevere aldım. Ee, dedim ya size önceki Mobile Legends, yani dünkü Mobile Legends videomda da dedim. Hero'lar, Mobile Legends'daki karakterler iki üç günlüğüne mi ne hepsi bedava olmuştu. Ben de e, o yüzden böyle bir Mobile Legends'ın bu karakter bedavalığı bitene kadar ben de Mobile Legends'da kulüp videoları çekeceğim dedim. Daha eğlenceli olur hem. O yüzden. Yani sebe- tek sebebi bu. Yani o yüzden <clears throat> böyle kulüp maçı geliyor. Bakalım iki maç olmayacak, yarım saate kadar kaç maç olursa. Yani yarım saate kadar ee, kaç tane maç olursa o zamana kadar oynayacağız. Şimdi ben önce şu üçünü alacağım. Akıllı asa, konsantre enerji, kahin. Ondan sonra büyüyle alakalı şeylere tekrar döneriz. Onda da kutsal kristalli şey alırım herhalde. Öldürün şunu. Güzel. Kestim. Nice. Sal beni. Sal beni, sal. Bana, bana karışırsan ölürsün. Şimdi şunu alacağım. Canım yok çünkü. Ondan sonra bakacağız. Tamamdır. La la la. Burayı sersemletmene tüküreyim ya. Vallahi billahi ya. Sersemletmene tüküreyim. Yakalayamıyorum ki havaya fırlatayım. Yakalasam fırlatacağım havaya. Değil. Pardon, bu bu doğru. Şöyle bir hareket. Çok güzel, öldük. Biz de infaz yedik. İyi neyse, iki kill aldık, öyle öldük. Bu da bir şey. Konsantre enerji alalım. Kahin alalım. Ondan sonra bakacağız. Tükür. Devam edin, geliyorum. Ultim az kaldı zaten. on iki saniye kaldı. Guinevere'de bu mana olayının olmaması çok güzel. Eee kaçabilir miyim? Ya Brody, başlayacağım sersemletmene ya. Sersemletmese orada birini havaya fırlatıyordum. Ulti de boşa gitti. Öldün. Bay bay. Hatta Şimdi bekle. Brody'ye ben yapacağım biliyorum. Bir yakalasam. Bir yakalasam şu Brody'yi ben. Yapacağımı iyi biliyorum da. Bir şey kullanmayacağım şu anda. Ölüyor bizimki. Doğradılar. Açık git başımdan ya. Ya Rabbi. Herkes bana oynuyor ya. Ya yeter ya vallahi ya. Doğ lan. Daha ilk maçtan sinir oldum ya. Hepsi bana oynuyor ya. Gelin lan. Gel lan Esmeralda. Gel gel. Bırakın gelsin. Rahatladı mı için vurdun bana. Susacağım birazcık. Ondan sonra kaç. Kaçabilirsen tabi. Allah'ın belası Brody'den kaçabilirsen kaç. Ulan Hanzo, Hanzo bende olacaktı var ya, ben yapacağımı bilirdim de. O ne işe gel. Ya ne noobsun ya. Salak. Öldü. Şuraya ben bakayım. Kimse yok. Hasarım yok şu an. Ultiyi atsam da ki hasar yemiyorlar zaten. Az hasarım var. İyi, sarısını aldık. Şöyle. Bu Esmeralda ulti atar biliyorum ben. Esmeralda güzel bir ulti atar şimdi kafama. Ne dedim? Martis'i bekliyorum. Ta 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 ta. Hop. Aa, boş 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 boş. Boş saldırı yaptım. O da öldü, güzel. Hop hop. Kaçar mıyım? Zor. Konsantre enerjim olsaydı belki birazcık daha dayanabilirdim. O da birazcık, birazcık, birazcık. Şimdi bunu al, ondan sonra kutsal kristalle kan kanatları alacağım. Hanzo git ulti at, bir şey yap, minyon kes falan. Bir şey yap yani. Ya böyle kötü Hanzo oynanamaz ya bir insan. Yani arkadaşlar bir insan bu kadar kötü Hanzo oynayamaz. Çok kötü oynuyor arkadaşlar ya. Orada alttan bir anda çıkartacağına sonradan çıkartıyor.
Mars gel. Mars gel. La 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 Allah'ın belası Esmeralda. Esmeralda. Onun adı Esmeralda. İnfaz atacakken öldüm. Tüh. Gene tüm takım öldü. Bir Hanzo kaldı. Hanzo git ulti at gene kaça kaça. G G. Yani G G. Bu maç burada biter ben sana diyeyim. Bizim Hanzo zaten dünyadan haberi yok Hanzo'nun. Ay eksi gitti. İyi lan bir şey yaptı Allah'tan ama öldü. Ha ölmemiş, güzel. Nice yani. İki dakika yaşa, herkes doğacak şimdi. Herkes doğdu. Doğduk. Yahu. Ne çakalsınız ya. Aa, hayır. Olamaz. Bunu yememem lazım. O komboyu yersem ölürüm çünkü. Biliyorum çünkü ben. Ya hak. Burada Lunox da vardı. Yaşıyor Lun- Lunox arkadaymış. Allah'ın belasına bak sen. Yat lan aşağı. Brody doğdu. Baş belası. Neredesin lan? Direkt kafasına atlayacağım direkt yani hiç acımayacağım. Şöyle. Hı. Yok aga. Adamdan kurtulamıyoruz ki. Ya şimdi orada ölmem. Can çalarım bayağı bir. Kahin de aldım ya. Şuna bak, adam tüm takımı temizledi. Önce beni, sonra beyni, so en son şey Hanabi. Hanzo ne yapıyorsun Hanzo? Hanzo, Hanzo ne yapıyorsun? Ulti at kaç bari. Ondan bilmiyorsun ya. Helkurt yanma, Helkurt yanma, Helkurt yanma. Yapma sakın yapma, yapma. Yapma öyle bir şey yapma. Def yap. Vur kaç, vur kaç. sekiz saniye kaldı. Az bir şey tut. En azından vurmasını engelle. O da bir şey. Zaten doğdum. Güzel. Güzel güzel. Hatta şöyle bir harekette yaparım ben. Şunu da keserim. Sonra da çıkabilirsem çıkarım. Çıkamadım. Neyse. Ne kadar can çalmışız? üç, üç yedi yedik. üç bin yedi yüz, iki bin yüz, beş bin sekiz yüz, altı bin yüz yemişiz. altı bin altı yüz canımız var. Çalamamışız ki. Hanzo sen ne çöpsün ya. Hanzo.
Yok arkadaşlar, zaten bu Hanzo'yla bizim maç almamız imkansız bir şey. Niye imkansız? Çünkü adam oyun oynamayı bilmiyor. Adam bilmiyor ya Hanzo. Hadi Hanzo'yu bıraktım. Adam oyunu bilmiyor. Gördünüz oynayışını. Neyse. Gereksiz uzadı yani maç. Direkt salsaydık maçı daha iyiydi. Gereksiz zaman harcadık. Neyse. Yüzmeden geliyorum zaten. Yorgunum. Bayağı bir zorladım kendimi çünkü ilk gün ya. Yüzmeden. Bayağı bir zorladım. Şimdi yüzde on sekiz hasar vermişiz. Kule hasarı yok. yirmi, yüzde yirmi bir hasar almışız. yüzde kırk üçte takım savaşına katılmışız. Şimdi ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer de Bruno aldım. Amblem seçimimi göstereyim. Şu şekilde bir amblem seçimi yaptım. Hmm, şimdi Phantom var. Bu build'i yapacağım. Benim build'im mi? Dur bakayım. Hayır, benim değil. Benimki nasıldı? Phantom Fırtına mıydı benimki? Hayır, benim Phantom bitmeyen savaştı aynen. Doğru. Ben bu build'imi hatırladım. Diğer hesapta. Bu build'im diğer hesapta gözüküyor. Aga herkes üstüme, neyse. Asıl bu ya Bruno'daki build'im şeydeydi. Oyun ustası hesabımdaydı. Unuttum o yüzden. Aklıma geldi ama. Phantom bitmeyen savaştı. Ya da yanlış mı hatırlıyorum lan? Neyse boş verin. Ben bitmeyen savaş build'i yapacağım. Çık git de oğlum başımdan. Hayabusa bir git ya. Yok aga, bir daha göstermeyeceğim kendimi. Gösterdiğim an ölüyorum çünkü. Yok, bir daha önde durmayacağım. Hep arkadayım. Hep arkada duracağım aga. Çok umurumda değil. Şuna bak, hiç fight yapmıyorum, canım gidiyor. Aga bir sal beni. Al lan. Ona değsin ya. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Sen de yat lan. Hadi bakayım. Güzel. İki kişi kestik. Tabi birazcık salaklık da yaptı o iki kişi. Şimdi iki sekiz. Takım berbat. Heh, tamam. Bir kill daha aldılar. Aga bir git ya. Hihi. Kestim.
Hı? Boş hasar yedim. Boş hasar yedim. Önce kritik. Ondan sonra bitmeyen savaş. Alacağım. Ondan sonra zırh delme umutsuzluk. Kimse zırh almazsa Midas'ın kılıcı da, kılıcına çeviririm şeyi. Nedir onun adı? Aa, zırh delmeyi veya can çalmaya. Hop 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 hop. Çok güzelim, çok güzelim, çok güzelim, çok güzelim, çok güzelim, çok güzelim. Hadi ah be. Güzel vurdum da hasarım yetmedi Layla'ya. Aslında şu olsaydı ne bunun adı? Şut. Şut olsaydı kesmiştim de. Yürü. Ninna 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 samsak güveçi. Vurma vurma. Vur bir tane. Şöyle şuna. Aga yani. Ya beni kesmek için ultini mi atıyorsun ya? Oğlum salsana beni bir ya. Gel lan. <laughs> Adama gel lan dedim, tek yedim. O kadar vuracağını düşünemedim hançerlerinin. Kaç gold ki? Oo, beş K. Adam beş K gold olmuş. Müdür tabi vurur. Ben de üç dört K'dır diye düşünüyorum kendi kendime salak gibi. Hiç bakmadım ki. Ninna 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 samsak gömeci. Hop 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 hop. Hop hop hop. Aldısı kestim de aga yani bak. Farsa'dan şey yedim. Stun yedim. Badang'dan stun yedim duvarından. Üstüne yumruk rüzgarı attım, ondan yedim. üç tane stun ard arda yedim. Hiç adamlara vuramadım vuramadım. Yani on beş kişi stun atıyor. Stun atmasalar hadi neyse. Stun atmasalar gene hasar vuracağım. İlham, ulti hepsi boşa gitti. Neyse. Ninna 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 samsak gömeci. Ninna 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 samsak. Ya aga beni bir salın ya. Beni bir salın ya. Of. Bu maç da gitti.
Bu maçta bay bay. Yürü lan işine. Yürü lan işine.
Lan!
Nisa bağırma.
Bana bak! Elimi kurutuyorum. Beni çıldırtma.
Şimdi...
Yemeyeceğim.
Hayır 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 hayır. Allah senin be. Allah seni alsın Farsa. Ben başka bir şey demiyorum. Farsa'yı Allah alsın. Ben başka bir şey demiyorum. Ya aga bak. Şurada fight var. Şurada fight var. Tamam mı? Takım arkadaşlarının ikisi de öldü. Burada fight var. Fight'e yardım edeceğini geliyor bana. Ya böyle bir şey yok ya. Ben de kendi kendime şeyi düşünüyorum. Fight'e gider de ben de vururum. Ben gideyim de şöyle başıma bela olmasın. Güzel kestim. Şimdi ben bir kill aldım ya, hepsi üstüme oynayacak. Aga çık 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 çık. Mutsuzluk çıkacağım. Kritikten sonra hasar vurmam lazım iyice. Geldim. Natalya'nın aslında Deniz'in kılıcından sonra fırtına çıkması lazım. Daha avantajlı. Geliyorum. Yoldayım. Nina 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 samsak gömeç. Hadi öldü. Yes, son hasarı vurdum Layla'ya. İyi güzel. Ölmeden önce bir kill aldık. Nina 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 samsak gömeç. Geliyor Aldous. Belalı Aldous. Aa Keris. Adamı şeye soktular. Beyze soktular. Tek yedi orada tabi. Orası bayağı vuruyor. Eee ne sandın oğlum?
Temizle yine kabrayı. Buradan beleş gold da gelir. Tamam. Şunu da alalım. Bizim topu da alalım. Bir atalım. Yenilensin süresi. Bir daha atalım, yenilensin süresi. Öldü. Öldü. Güzel. iki kill aldık. Nice, nice, nice. Nice word. Benim için tabi, takım için değil. Takım. Helal olsun takıma. Takım full ölmeyi. Bakın arkadaşlar, takımın da bir başarısı var. Ölme başarısı. Adamlar ölmekten bıkmadı. Nice, nice. Güzel, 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 güzel. İyi vurdun. İyi vurdun ama Aldus'a ne yapacaksın? İyi, Natalya doğuyor. Natalya bir kere daha ölsün senin için. Adam kaç defa ölmüş? dokuz defa ölmüş. onuncu kez de senin için ölsün. Bir şey olmaz. Vallahi. Ben de doğdum. Ben on iki kere öldüm de ondan üstünüm yani. yüz gold üstünüm çünkü çok da bir şey değilmiş. Hi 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 ya. Ya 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 ya. Aa, yaşadım. Vallahi yaşadım. Vallahi yaşadım. Hı. Bana vurma. Bana vurma abi. Abi bana vurma abi. Gidin lan buradan. Abi. Abi benim salın. Heh. Heh. Eh. Eh. Yakaladı. Tüh. Umutsuzluk alayım, ondan sonra karşıya bakayım zırh çıkan. Ee, Aldous bayağı bir zırh çıkıyor. O zaman zırh delme alacağız. Mecburen. Change ultinle tutarsın be. Ultin de var. Ulti at ulti. Heh, aynen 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 aynen. Aynen, helal sana be. Helal sana be. Tabii yamuk attım biraz. Ama bir şey olmaz. Helal helal. Brody koş, Brody koş. Uzaktan sık. Hayvan gibi hasarım var zaten. Brody deli bir karakter de yani oynamasını da bilmek lazım. Bunun gibi adama atlarsan ölürsün tabi. Geldim geldim geldim. Ya hak. Hak hak. Oha, bin sekiz yüz vuruyor muyum ben? Geçir o zaman. Ya hak. Aga ölmedi be. Ölür diye ölür, ondan sonra Layla'ya dönerim dedim. Da ölmedi. Bu maç gider. Kaybettik. Change'in ulti atması bir şey değiştirmez. Ölecek çünkü canı da az. Ama iyi de iyi idare etti gene maçı. Aa, aa salak Aldous. Gene ikinci kez öldü.
Hayır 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 hayır. Minicik canı kaldı. Minicik canı kaldı. Brody koş kes. Brody koş kes. Canına bakın beyler kulenin. Arkadaşlar. Milim üflesek yıkılacak. Üflesek yıkılacak. İğne ucu kadar canı var. Şuraya gelseler dümdüz vursalar gene yık kaybediyoruz yani. Oraya ya bırakın gelmelerini, yaklaşmamaları lazım. Güzel. Bizim change bayağı iyi. Helal olsun. Luck. Bana oynayacak. Bana oynayacak. Taş atmak zorundayım. Hayır, o kuleye vurmaya gidiyor lan. Öldü, maç gitti. Bay bay. Yani bir Hayabusa'dan başka ne bekleriz? Adam zaten ışınlanıp ben de bana saldırıyor sandım. Yoksa vururdum da. Zaten kaybedecektik ki. Boşuna gidiyordu bizimkiler. Gene dünkü gibi üç maç olacak galiba arkadaşlar bugün. Yani galiba öyle olacak. Ah. Aynen. yüzde yirmi iki hasar vermişiz. yüzde altmış dokuz kule hasar. Zaten kimsede kule hasarı yok başka. yüzde on beş hasar almışız. yüzde elli de e, takım savaşına katılmışız. Şimdi üçüncü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu sefer de Valir aldım. Amblem seçimim şu şekilde. Full büyücü amblemlerini aldım. Şimdi mana botu. Şunu, ondan sonra parlayan alsa. Konsantre enerji almayacağım ya. Onun yerine kutsal kristal alacağım. Kan kanatlarıyla adalet kılıcı alırım. Yok dur.
Kalk ulan. Seni çağırıyorum. Kimi çağırıyorum ben? He?
Tamam ge- geliyorum anne.
Kalk salona.
Tamam.
Kalk.
Tamam.
Geç kendi koltuğunda uzan.
Tamam.
Hadi.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ah, şimdiki şöyle bir ittirelim. Cavit beni salarsa güzel olacak. Şimdi şuraya bir tane atalım. Kimse yokmuş. Boşa attık. Orada pusmuştur diye düşündüm de.
Ay geldi bak. <laughs> Aynen.
Çok güzel.
Al al.
Vurma ya.
Hey Nazliye, Eylül'se Nazliye kadar.
Arkadaşlar kusuruma bakmayın, bir videoyu durdurmak zorunda kaldım da. Devam ediyoruz. Canımız az kaldı. Öldük. Neyse. Akıllı asa ver bana.
Sonra buz kraliçesinin D N'yi. Koş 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 koş. Güzel. Yakma şeyimiz olsaydı kesmiştik de. Parlayan asamız. Hop. Patla. Pat. Aga ya çalmayın ya. Ben tutuyorum adamı, siz çalıyorsunuz ya. Adamı tutan ben, kili çalınan ben. Ay, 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 ay. Flash. Mecburen attım. <coughs> Ultim geliyor. Ultim bekleyeceğim. Bir tane daha atayım. Ya beni bir salın, beni bir salın ya. Lunox ta oradan buraya geliyor. Florin ta oradan buraya geliyor. Biz ya beni niye bu kadar kesmeyi seviyorsunuz her maç? Herkes beni kesmek için can atıyor ya. Oyun oynayamıyorum ya. Baba baba on beş kişi. Şunu ver bana. <coughs> Şu, star, şu, şu Starlium tırpanı geldiğinden beri şu sıra bozulmuş ya. Hep kafam karışıyor. Böyle koyuyorsanız şu en üste koyun da ya en alta. Kafamız karışmasın. Neyse. Devam edelim. Hadi be, ölür o yakmayla. Öldü mü? Ha yok. Cecilion kesmiş. Tüh. sıfır dört onuz. Leomord gelmişti. Keşke Leomord alsaydım. Daha iyiydi şu an. Hadi be Gatot. Bastır. Koş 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 koş. Vız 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 vız. Ultimiz geldi. Aa, güzel bir kill aldık. Nasıl lan, benim yakmamla ölmedi mi o? Tüh, tutturamadık.
Dünden beri hiç change gelmedi ya. Change gelseydi iyiydi. Change bayağı güçlü çünkü. Dur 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 dur. Gerçi mana botum var benim. Canım da full. Güm. Güm. Ölürsün be. Aa güzel. Yakmaya gitti, güzel. Valer'in güçlerinden bir tanesi. Tabi Harith doğradı. <coughs> Pardon. Kutsal alalım. Harith tehlikeli aga. Ama ben oynamasını bilmiyorum Harith'i. Bana göre zor bir hero. Gatot do gatot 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 gatot. Koş. Bastır. Minyon tut yeter, minyon tut yeter, minyon tut yeter, minyon tut yeter. Geldim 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 geldim. Hop hop. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi ben birine oyun yapacağım. Burada bir oyun yapacağım. Hatta şu an yapabilirim. Aa, flash atıp e, itecektim geriye bizim kulenin altına doğru da hepsini. Şey öldüm ya, canım azdı. Onu yapsaydım var ya çok güzel olmuştu. Da gitti maç. Ya bugün üç maçı da kaybettik galiba, değil mi? Aynen. Bugün full lose aldık. Dün parçalamıştık galiba. Bugün de full lose aldık. Defeat. Hepsinde de demir aldım ha. Verdiğimiz istatistiklerimize bakıp videoyu bitirelim. yüzde on üç hasar, kule hasarı yok. Aldığımız hasar yüzde on üç. yüzde yetmiş ikide takım savaşına katılmışız şimdi. Ay işte şimdi demişim. Ee, evet bugünlük böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. İyi günler.